86 yıl sonra Ayasofya'da kılınan ilk namaz dünyanın da gündemindeydi. Atina yönetimi ise işi küstahlık gösterisine çevirdi. Ayasofya'dan ezan sesleri yükselirken Yunanistan'daki kiliselerde matem çanları çaldı.
Aleyke ya seyyidena.
Dört minarede dört müezzin Ayasofya Camisi'nde tekbirler eşliğinde sela okudu. Tarihi namaza saatler kala İstanbul'da bu görüntüler kaydedilirken Atina'daki kiliselerde yas çanları çalıyordu. Ayasofya'nın ibadete açılmasıyla önce Papa'yı göreve davet etmiş, skandallarına bir yenisini eklemişti komşu Yunanistan. 86 yıl sonra ilk namazın kılınmasını ise kara bir gün olarak nitelediler. Bayrakları yarıya indirip kiliselerde matem çanları çaldılar. Ayasofya Camisi'nden yükselen Kur'an tilavetini Yunan televizyonları da canlı yayınladı. Tarihi gün yalnızca Yunanistan'da değil, Batı basınında da yakından takip edildi. Almanya'da Ayasofya Twitter'da gündemin birinci sırasına yerleşti.
Allah.
Ayasofya'daki namaza çan sesleriyle küstah karşılık veren Yunanistan bununla da yetinmedi. Akşam saatlerinde de yas ilahileri okunacağı duyuruldu.